Selamlar arkadaşlar, merhabalar herkese. Bugün arkadaşlar yine acilden iki güzel permütasyon sorusu seçtim sizler için. Umarım faydalı olur bu çözümler sizlere. Haydi başlıyoruz. Elinde sarı ve beyaz boyaların bulunduğu bir kişi yukarıda bulunan 5 bölmeyi yan yana 2 bölme beyaz boya ile boyanmayacak şekilde kaç farklı şekilde boyayabilir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın benim sarı ve beyaz boyalarım var. Ben bunlarla bu bölmeleri boyayacağım. Beyazların yan yana olmadığı durumları soruyor. Nasıl bulacağız? Teker teker tüm durumları hesaplayarak bulacağız tabii ki arkadaşlar. Haydi bulalım. Şimdi hepsini sarıya boyayabilirim değil mi arkadaşlar? 5 bölmenin 5'inde sarıya boyandığı durum vardır. Kaç yapar arkadaşlar? Tekrarlı permütasyondan 5 faktöriyel bölü 5 faktöriyelden ne geldi? Bakın 1 geldi. Arkadaşlar bir tanesini beyaza, 4 tanesini sarıya boyayabilirim. Sarı, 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 beyaz dedim. Bakın arkadaşlar ne geldi? Bu da tüm durum olarak 5 faktöriyel bölü 4 faktöriyel geldi. Bu da ne yaptı? 5 yaptı. Ve burada hala da bakın yan yana iki tane, zaten iki tane beyaz boyamadığım için hala da benim istediğim şartı sağlıyor. Arkadaşlar ben yazıyı biraz incelteceğim. Evet, şimdi ne yapabiliriz arkadaşlar? 2 tane beyaz boyayacağız. 3 tane sarı boyayacağız. Sarı, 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 beyaz, beyaz. Ben bu şekilde kaç farklı sıralama yapabilirim? 5 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Hesapladığımızda ne yapıyor arkadaşlar? 120 bölü 12'den 10 durum yapıyor. Yalnız arkadaşlar şimdi bu 10 durumun hepsini almayacağız. Neden? Çünkü burada beyazların yan yana olduğu durumlar var. Onları hemen hesaplayıp içinden çıkartalım. Bakın iki tanesi beyaz boyadım. Diğerlerini sarı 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 boyadım. Şöyle şu şekilde sarı sarı boyadım. Bu ne oldu? Bakın beyazlar yan yana olmuş oldu. Beyazları şu şekilde boyayabilirim. Yan yana geldi. Ya da şu iki yere beyaz boyarım. Ya da şu iki yere beyaz boyarım. Yani toplamda 1, 2, 3, 4 tane durumu çıkartmam gerekiyor ki bu 4 durumda neden? Beyazlar yan yana. 4 durumu çıkarttım. Buradan da arkadaşlar 2 tane beyaz boyadığımda 6 tanesinde ne oluyormuş? Yan yana olmuyormuş. 6 burada, 5 burada, 1 burada. Bitti mi? Bitmedi. 3 tane beyaz boyayabilirim. Fakat 3 tane beyaz boyadığımda sadece bunu sağlayan tek bir durum var arkadaşlar. O da nedir? Beyazla başlarım, sarıyla devam ederim. Beyaz, sarı, beyaz. Başka da bunun çıkarı yoktur yani. Tek bir tane ihtimal söz konusu. Ne oldu arkadaşlar? 4 tane beyaz boyarsam artık ben bu koşulu sağlatamam. Çünkü 4 tane beyaz boyadığımda herhangi 2 tane beyaz mecburen yan yana olmak zorunda. Başka da durum yok. 6, 5 daha 11, 11, 1 daha 12, 12, 1 daha 13 geldi. Cevabımız Denizli seçeneği oldu. 13 en sevdiğimiz sayı. Devam ediyoruz. İkinci soruya geçebiliriz gönül rahatlığıyla.
Bir kümenin elemanları kullanarak rakamları aynı olabilen 180 tane 3 basamaklı sayı yazılabilmektedir. Buna göre bu kümenin elemanları ile rakamları farklı 3 basamaklı kaç sayı yazılabilir? Arkadaşlar soruyu ilk önce doğru algılayalım. Bizim kümemiz var. Bu kümemizin elemanlarıyla rakamları aynı olacak diyor. Mesela bak bir misal vereyim. Bir tane küme vereyim. 1, 2, 3, 4 dedim. Şimdi ben bu kümenin rakamlarıyla rakamları aynı 3 basamaklı kaç tane sayı yazabilirim? 4'ünü de buraya yazabilirim. 4'ünü de buraya, 4'ünü de buraya yazarım. Ne geldi? 4 üzeri 3'ten 64 geldi. 5 elemanlı olsaydı 5 üzeri 3'ten 125 gelecekti. Yani bu tarzda algılamamız gerekiyor soruyu. Şimdi rakamları aynı demiş fakat 180 demiş. Yani ben 3 tane aynı sayıyı çarptığımda 180'e asla ulaşamam. Demek ki bu kümenin elemanları içinde 0 elemanı mevcut. 0 elemanı mevcut olduğu için bir tanesini bir eksik alacağız baştaki elemanı. O da hangi durumda sağlanır arkadaşlar? Sadece ve sadece 5, 6, 6 durumunda sağlanır. 6 kere 6, 36, 36 ile 5'i çarptım ne geldi? 180 geldi. Bakın rakamları aynı 3 basamaklı sayıları 180 yaptım sayısını. O zaman kümenin eleman sayısı ne oluyor? 6 oluyor ve bu kümenin elemanlarından bir tanesi kesinlikle 0 oluyor arkadaşlar. Burası 0 olsun. Yanına mesela 3 tane sayı yazalım. 1, 9, 3, 1, 9, 3, 5, 7. Bakın kaç basamak oldu? 6 basamak oldu. 6 sayı oldu. Bunlarla ne yapacağız? Soruya okuyoruz. Rakamları farklı 3 basamaklı kaç sayı yazılabilir diyor. Şimdi 3 basamaklı diyor. Rakamları farklı diyor. 0 başa gelemez. Bir tanesini kullandım. 9'u kullanayım. Sonrasında arkadaşlar ne yapalım? Artık 0 da olabiliyor. Gene 5 tane rakam kullanabiliyorum. Bir tane daha kullandım. Geriye 4 tane kaldı. 5 kere 5 25, 4 ile çarptım. Cevabımız 100 geldi. Çerezlik bir soruydu. Hoş bir soruydu. Umarım bu çözümler sizlere bir şeyler katmıştır arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.